Merhabalar sevgili dostlar, balkonuma, kanalıma hoş geldiniz. Bakın, sağlık ocağından getirdiğim bir orkidemiz vardı. Bu orkidemiz hastaydı. Coşkun Bey bana teslim etmişti bunu. Bu şekilde eve getirdim. Ancak müsait oldum. Ee, şimdi bu orkidenin bakımını birlikte yapacağız. Öncelikle ne yapacağız? Ee, bakın bu çiçekli kısımları, hasta kısımları keseceğiz. Daha sonra normalde hani hem dalını kesip hem de e, saksı değişimi yapınca tabii orkide bayağı bir strese girebilir, fakat mecburi olarak yapmak zorundayız zaten. Çünkü e, saksısı da kırık ve şuradan alttan da bir file geçirmişler. Bu file de kötü bir durumda, hani içerisindeki toprağın dökülmemesi açısından normalde file sıkıntı yok ama şöyle saksısı da kırık olduğu için ben önce çiçeklerini uygun yerden keseceğim. Steril bir makasla. Daha sonra orkidenin toprağını boşaltacağım. Bu toprağı kullanamayacağım. Şu an bile toprağı kötü durumda bence. Çünkü biraz sanki nefesimi kesiyor gibi. E, alttan da kurumuş dalları varsa bunları ayırt edeceğim, keseceğim. E, yeni aldığım toprağıma koyacağım ve e, bakayım duruma göre belki e, yıkama işlemi de yapabilirim. Götürüp bir yıkarım bunu. Daha sonra da e, yeni saksısına geçiririz. İlaçlamasını da yapıp bir iki gün e, arka balkonumda sakla, zaten arka balkonumdaydı da arka balkonumda biraz daha karantinada saklar. Daha sonra da salonuma alırım. Eğer balkonda saklayacaksanız da zaten e, direkt güneş ışığı almayacak. Çünkü yaprakları yanabiliyor. Bakın şu şekilde hasta olmuş. Artık mantar mıdır nedir bilemiyorum. E, ben ilaç hazırladım. E, fungusit ve e, insektisit ilaçlamasını da yapacağım. Biraz daha toparladıktan sonra da besinle de destekleyeceğiz. Bakalım inşallah sıkıntı yaşamadan halledeceğiz. Evet, şurada önce şu kurdelelerini açalım. Hiç uğraşmayayım. Keseceğim. Şu şekilde keselim. Makas da kesmiyor herhalde.
Şunu kesmeyen bir makas almışım. Bahşiş istiyorum sanki. <laughs> Şöyle bağcıklarını açtık hanımefendinin. Tamamdır. Şurada destek çubuklarımız var. Destek çubuklarındaki şeyleri de çıkarıyoruz. Orkidelerin dalları uzun olduğu için tabii ki şuradan desteklemek gerekiyor. Destek çubuklarını da çıkarıyorum. Şuradan kurtaralım, bir özgürleşsin bitki. Şuradan buradakini de çıkarıyorum. Evet, önce şunları bir çıkaralım. Bu çiçeklerimiz zaten gitti. Şurada. Şunlar orkideleri desteklemek için, üst kısımlarında da şurada tokaları var. Onlarla e, destekleyebiliyorsunuz. Yoksa şöyle yamuk yumuk durabiliyorlar. Daha e, çiçekleri daha dik, daha muntazam bir şekilde tutmak için kullanılıyor. Şu şekilde alacağım. Keserken göstereceğim zaten. Bakın, destek çubuğu olmasa gidiyordu. Şu anda da gidiyor. Şöyle kenara alacağım. Şimdi o makasım kesmiyordu. Şöyle bir makasım var. Bunu güzel dezenfekte ediyorum. Kolonyamı bulamadım. Şöyle ıslak mendille dezenfekte işlemini yapıyorum güzelce. Hani e, orkidemiz mikrop kapmasın diye şöyle temizleyerek, başka bir şeyde kullanmış olabiliriz çünkü makasımızı. Şu şekilde nereden keseceğim? E, çiçeklerinin bulunduğu yerin, bakın şurada bir boğum var. Boğumun üstünden, şurada çiçeğin altından kesme işlemini gerçekleştireceğim. Şuradan tam çiçeğin dip kısmından. Nasıl? Su, sulu. Allah'tan gözüme gelmedi. Şu şekilde ben sulamasını yapmıştım. E, canlı bir dal fakat hasta olduğu için orayı kesiyorum. Şu şekilde.
Bunu da aynı şekilde bakın, boğumu alttan ve şuradan kesme işlemini yapacağım. Ne kadar yukarıdan kessem o kadar iyi. Şu şekilde orkidemin dallarını kestim, çiçeklerini. Bakın şu şekilde. Buna ne olmuş tam olarak bilmiyorum ama ben hani diğer orkidelerimi yanına da alacağım için riske atamazdım. Şu şekilde hasta bir bitki. Şöyle bu çiçeklerini kaldırıyorum. Evet dostlar, şimdi burada yeni orkide toprağım var. Biliyorsunuz orkide toprakları e, özel oluyor. Böyle kurumuş kabuklar, e, odun parçaları. E, doğada da çünkü orkideler bu şekilde bu tarz materyaller içinde oluyor. Şöyle göstereyim. Orkide toprağı özel bir toprak. Toprak demeyeyim de ağaç kabuklarından, işte çalı var, ağaç kabuğu var. Bunlardan oluşuyor. Toprağınızın da temiz olmasına dikkat ediyorsunuz. Çünkü daha önce aldığımız toprak karıncalıydı. Onu götürüp geri verdik. Şu şekilde de orkidenin filesi var. Şöyle biraz da yakın alsam daha iyi olacak gibi. Şurada filesi var. Bu fileden çıkaracağım. Şu toprağımı ayrı bir yere alsam. Yeni poşet getireceğim. Evet, bir poşet aldım. Bu poşetin içine boşaltacağım eski toprağını. Fakat aslında kökleri de güzelmiş ama şu şekilde şu fileyi çıkaralım. Şöyle oynatarak köklerine zarar vermeden kök kontrolü yapacağım ben. Kökleri gayet güzel duruyor ama bakalım. Eğer kökleri sağlamsa zaten çok fazla böyle kesme işlemi falan yapmayacağım. Güzel temizledikten sonra.
Şu fileyi yırtalım ya da keselim şununla. Bu da hava almaz. Orkidenin köklerinin zaten dışarıdan hava alması gerekiyor ki bu filede biraz engellemiş gibi. Bu yüzden bu fileden kurtaracağız orkidemizi. Evet, fileden kurtardık. Yani daha sonra bu toprağı dezenfekte edip kullanılabilirdi ama çok da riske de, riske girmeye de gerek yok gibi. Şu şekilde kökleri şöyle alayım. Kökleri biraz daha şurada çürükleri var. Çok da iyi değil açıkçası orkidenin kökleri de. Şöyle ben açacağım. Artık olan oldu. Şurada hormon kesesi gibi bir şey var. Bunu buradan çıkaracağım. Bakın görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. Bitkinin besin ihtiyacını karşılamak için hormon keseleri koyabiliyorlar. Bitki daha güzel büyüyor ve belli bir sürede buradan besleniyor. Şurada bayağı bir cımbızım nerede? Cımbızımla çıkartayım onu oradan. Yani orkidenin şu an çiçeklerini kestim. Hani dalını da kestiğim için aslında köklerini çok da hırpalamak istemiyorum. Fakat e, buradaki ölü dokuları da, ölü kökleri de almak istiyorum. O yüzden sadece böyle çok kurumuş olan dallarını alacağım. Şu şekilde şuradan kesiyorum. Şuradan kesiyorum. Şunların hiçbir canlılığı yok. Bakın. Kendisi gidiyor zaten. Düşmüş. Şuradan.
Hatta şu sarı kısımları alacağım. Çok hırpalamayayım dedim ama olan olmuş zaten artık. Şuradan. Ben zaten e, arka balkonumda sulamıştım. Şurası sağlam gibi duruyor. Şurada ölü bir kök var. Şunlar görüyorsunuz artık nekroz olmuş, ölmüş yani. Hiçbir canlılık belirtisi yok. Onlar bitkiye e, faydadan daha çok zarar verirler. O yüzden kalmasının da bir mantığı yok bitkinin. Şu yaprağını da alacağım. Çektikçe geliyor zaten. Bakın alttan sağlammış gibi duruyor fakat buradan gitmiş. Bakın. Şunlar da, bunlar da sararmış artık. Yani ölü kökleri temizliyoruz. Temizledikten sonra güzelce bir suyun altında yıkayacağım. Ee, biraz tarçınlı suda bekleteceğim. Şu şekilde şunu da kessem mi? Şuradan, çünkü bayağı bu da kötü. Şöyle siyah siyah olmuş. Şu kısımları da çok sağlam değil. Şu kısım da siyahlaşmış. Şuradan keseceğim.
Evet, ben bunu götürüp şimdi suyun altında foşur foşur yıkayıp getireceğim. Yani e, biraz da tarçınlı suda bekleteceğim. Daha sonra çekimime devam edeceğim. Evet sevgili dostlar, e, orkidemin köklerini şu şekilde temizledim. Bakın şu şekilde e, ölen kuruyan köklerini aldım. Hatta biraz sağlam gibi durup şu şekilde siyahlaşmış köklerini de aldım. Güzelce musluğun altında e, güzelce yıkadım. Şu şekilde köklerini temizledim. E, hatta alabilsem biraz daha almam gerekir fakat ama şu an daha fazla e, almak istemiyorum. Bu köklerini bıraktım çünkü sağlam gibi görünüyorlar. Sağlam duruyorlar. E, musluğun altında güzelce temiz bir şekilde her tarafını, buraları da dahil, sapları da dahil e, yıkadım. Şöyle tarçınlı suda beklettim biraz ama yine de şey yapacağım. Köklerinin şu kısımlarına da e, kestiğim kısımlara tarçın kestiğim kısımlara tarçın süreceğim. Dilim sürçüyor. <laughs> Şu şekilde. Evet. Tarçının bitkilerimize herhangi bir zararı yok. Antiseptik özelliği var. Şu şekilde. Şöyle de. Şu şekilde tarçınladım. Evet, yeni saksımı aldım. O saksım kırıktı zaten. Tarçınımız kalsın. Şu toprağı da buradan kaldıralım. Evet, yeni toprağımı alacağım. Şu şekilde saksımın dibine oturtuyorum. Şu şekilde bakın. Şu şekilde oturtup diplerini toprak dolduracağım. Ee, orkideler şeffaf saksıda olmalarının nedeni köklerini takip edebilmemiz açısından şef-, şeffaf saksıda olmaları e, çok daha iyi, ışık görmeleri açısından bu şekilde saksılara koyuyoruz. E, sulamalarını alttan Bir e, küçük bir tekne içerisine de oturtup bir on dakika bekletip e, sudan çıkarabilirsiniz ya da üstten sulamada yapabilirsiniz. Fakat e, nedir? Orkidelerde kökler eğer grileşmişse e, o zaman orkidemizin susadığını anlayabiliriz. Susamayan orkidede böyle güzel sulanmış orkidenin kökleri de saksı içerisinde yeşil yeşil görünür. E, bu yüzden şeffaf saksılara koyuyoruz ki hani hem köklerini kontrol edebilelim hem hani uygun e, sulayabildik mi bunu da takip etmek açısından e, şeffaf saksılar güzel oluyor. Hani e, dekoratif olarak farklı e, porselen saksılara koyabiliyoruz bu şeffaf saksılarla da. E, ama en mantıklısı köklerinde ışık görmesi açısından bu saksıda olmaları. Cam fanus tarzı saksılar kullananlar var. Hani altları kapalı oluyor fakat onlar da tercih edilebilir ama sulamalarını güzel, düzenli bir şekilde yapmak gerekir. Şöyle alta doğru da. Bunun dışında söyleyebileceğim, diğer bitkilerde hastalık olduğu gibi bunlarda da, orkidelerde de işte örüm, kırmızı örümcektir ya da işte e, bunlarda da farklı ne olabiliyor? Hastalıklar olabiliyor. O yüzden bunların da düzenli ilaçlaması yapılması gerekir bence. Bir arkadaşım mesela e, bayağı bir orkidesi vardı. Hepsini kaybetmişti hastalık yüzünden. Kırmızı örümcekti galiba. O yüzden düzenli ilaçlama da yapmak gerekiyor. E, kullandığınız toprağın kalitesi de iyi olması gerekiyor. Kullandığınız toprağın temiz olması gerekiyor. E, orkidelerin bulunduğu ortamın havadar, e, bol esintili, perde arkasından güneş alması gerekiyor. Şu alttaki yaprakları ayırt etmedim. Onlar zaten hafif sararmış gibi fakat e, bitkiye de şu an çok da zarar vermek istemiyorum. Şurada kuru bir kısım var. Onu da keseceğim. O kök kendiliğinden atacaktır zaten. Şu da sağlam, kesmeyeceğim.
Evet sevgili dostlar, orkidemizin bakımını yaptık. Bakın şu şekilde orkide köklerinin e, saksı içerisinden kontrol edilebilmesi için şeffaf saksı en mantıklısı. Bu şekilde orkidemin e, bakımını yaptım. Şurada ilaç hazırlamıştım fakat bunu da toprağına sıkacağım bu şekilde. Ben bunu arka balkonumda yapacağım. Fıs fıslayacağım. Şu an burada yapmak istemiyorum çünkü e, maskem yok. Şöyle şu şekilde. Yani mantar ve e, insektisit ilaçlamasını arka balkonumda şu şekilde yapacağım. Fakat sulama yapmayacağım. İsterseniz e, birazdan ilaçlamasını da beraber yapalım. E, bu şekilde takip edeceğiz orkidemizi. İnşallah ileriye doğru çiçeklerini de görürüz. Bakalım. Evet sevgili dostlar, orkidemi aldım ve arka balkonuma geldim. Zaten ilacımı hazırlamıştım. Şu şekilde her tarafını ilaçlayacağım. Şöyle biraz arka balkonumda kalacak birkaç gün. Unlu bit ve mantar ilaçlaması yaptım. Hatta şu bitkimi de arkadaşım bana hediye etmişti. Bu arada onun ilaçlamasını da yapayım. Bu şekilde İnşallah kurtardık orkidemizi. Evet sevgili dostlar, çiçeklerimizi kestik. Orkidemizin saksısını, toprağını değiştirdik. İlaçlamasını yaptık. Birlikte de takibini de yapacağız. Birkaç gün arka balkonumda kalacak. Daha sonra salonumda yerini alacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.